namaz borcu ve kul hakkı olan. Sual, tam ilmi halde tövbenin kabul olması için namaz borcu ve kul hakkı olmamak lazımdır. Bir namaz borcu olan bunu kaza etmedikçe tövbesi kabul olmaz deniyor. Mesela içkiye tövbe eden kimse namaz borcu veya kul hakkını ödemedikçe tövbesi kabul olmaz mı? Cevap Tövbesi kabul olmaz demek, mesela namaz borcu olan bir kimse, ya Rabbi, kılmadığım namazlar için tövbe ettim, bunları affet derse, kaza etmedikçe affedilmez. Yani bu tövbesi kabul olmaz. Bunun gibi, üzerinde kul hakkı olan bir kimse, Ya Rabbi, kul haklarımı affet derse, hak sahiplerinin hakkını ödemedikçe, helalleşmedikçe, yine kul hakları affedilmez. Yani bu tövbesi kabul olmaz. Burada affedilmez demek, hiç affa uğramaz, doğruca cehenneme gider demek de değildir. Ahirette de helalleşme olacaktır. Hak sahibi ahirette hakkını helal ederse mesele kalmaz. Helal etmezse hakkı kadar sevaplar alınır, hak sahibine verilir. Böylece kul borcu olanın sevapları azalmış olur. Sevapları yoksa hak sahibinin günahlarını yüklenmek zorunda kalır. Namaz borcu olan da affa veya şefaat'e kavuşarak cennete gider affa veya şefaate kavuşmazsa, kabirde, mahşerde çektiği sıkıntılar günahlarına kefaret olur.